Evde çok didişirler, kavga ederler ama kardeşinin kılına zarar gelmesine dayanamaz.
Maşallah. Ne güzel.
İlk başlarda çok düşündüm. Bir başıma iki çocuğa nasıl bakarım diye ama sonra bir baktım abisi kardeşini sahiplenmiş. Onu hep korur kollar.
Benim de böyle bir abim vardı.
Kusura bakmayın, istemeden yaranızı deştim. Allah sabır versin. Öte dünyada karşılaşırsınız inşallah.
Yok, yok siz beni yanlış anladınız. Benim abim yaşıyor. Yaşıyor ama biz uzun zamandır birbirimizi göremedik.
İnşallah tez zamanda karşılaşırsınız o zaman.
İnşallah. E tamam o zaman haftaya siz kontrole gelin.
Tamam.
Yani şu an bir şey yok ama yine de biz bir bakalım. Alın bakalım çocuklar. Şuradan şöyle. Sen de al. Geçmiş olsun.
İyi günler.
İyi günler. Abi neredeysen gel artık. Ne olur gel.
Çok yakınındayım ama yanına gelemiyorum kardeşim. Benim yüzümden sana zarar vermelerinden korkuyorum. Merhaba Betül Hanım.
Ee, merhaba.
Şey, pazar günü nişanımız var da gelebilirseniz seviniriz.
Ben size gelemeyeceğimi daha öncesinde söylemiştim sanıyorum. Yani zahmet etmişsiniz. Davetiye için de teşekkür ederim.
Ben sadece şansımı denemek istedim. Buyurun davetiyeniz.
A- anlamıyorum yani bu ısrar niye?
Ee, ben ısrar mı ediyorum şimdi?
<laughs> Ya ne yapıyorsunuz pardon? Yani ben size gelmeyeceğimi söyledim fakat siz davetiyeyi almış muayenehaneme tekrar geliyorsunuz. Neden ki?
Betül Hanım, ben sadece hani bu mutlu günümüzde aramızda olursanız iyi olur dedim. Hem Zehra da sizi görürse sevinir diye düşündüm. Ama rahatsız ettim galiba. Kusura bakmayın. Canım kardeşim, biliyorum içinde merhamet adlı bir çınar vardır. Dayanamayacaksın. Allah'a ısmarladık.
Ziya Hoca.
Efendim Betül Hanım?
Peki tamam ben gelmeye çalışacağım ama yine de söz vermeyeyim size. Allah tamamını erdirsin. Mutluluklar.
Çok teşekkürler Betül Hanım, gerçekten. Sağ olun. Gelirseniz seviniriz.